Çok olmadı yani. Çok az verdiniz puanları.
İnşallah bakalım Kibariye Hanım'dan daha hak ettiğin bir puan gelir umarım.
Benim puanım 5.
Yani fark eden ne?
4'ten iyidir.
Fark eden ne?
4'ten iyidir. En az 7, en az 7, 7, en az 7 idi bu
Hayatım 5 yani.
Kapatabilirsiniz.
masanın hakkı 7 idi.
Aslında abla size çok teşekkür ederim.
Çok hak yediniz.
Siz gerçekten beğenmediğiniz halde o puanı verdiniz.
Ben beğendim çorbanı, beğendim.
Beğendi, beğendi.
Hayır, diğer yemeklerime daha çok yorumu siz yaptınız.
Diğer yemek evet.
Diğer bayanlar
Ben senin
Sizden daha düşük bekliyordu işte.
Aynen.
hakkın neyse onu verdim.
çok teşekkür ederim.
Hayatım gücenme sen.
Ama siz çok ayıp ettiniz.
İnan sen her zaman kazanırsın.
Olmadı.
En azından rahat uyursun.
Yok ben şimdi yani hakkı neyse onu verdim burada.
Daha bile yüksek de verilebilirdi.
Değil, daha yüksek verebilirdin.
Yani elim oraya kaçtı.
Yine eksik verdin.
Demek ki hakkı oymuş, ona gitti.
Ama el kaçmaya bakar mı? Kaçma yani.
Kaçmasın hanımlar, bunu düşünerek verin. Peki evet.
Veriyorum ya, verdim şimdi Allah için.
Bakalım. Raife Hanım kaç puan verdi?
Hak eden kazansın.
Aynen, hak eden
Aynen.
Hak eden.
kazansın. Bir de vicdan önemli bir şey.
Tamam.
Evet, vicdan da çok önemli.
Önemli.
Emek vermiş orada.
Aynen.
Hak yememek önemli.
Vicdan çok zor.
Ya kolay değil bu işleri yapmak.
Gerçekten çok zor.
Tamam peki. Bakalım Raife Hanım kaç puan vermiş?
Puanım 5.
Evet.
Teşekkür ederim ablacığım.
Güzel güzel.
Ya olmaz aynen.
İyi puanlar aldın hadi.
Çok teşekkür ederim.
Az verdiniz, az, siz de az oldu.
Yavrum,
İyi puanlar mı aldı? Siz bunlara iyi mi diyorsunuz?
Yok yok, ne iyi?
Vallahi öbür yarışanlara göre biz güzel puanlar verdik.
İyi göreceksin.
Ya.
Olmadı ama bu masanın hakkı yine 5'ti.
Niye? 7-8 veren, 9 veren
Aynen. Aynen.
Hayatım
kayınvalideler de var.
mühim olan ana yemektir.
bak dört dörtlük bir masa değildi.
Daha nasıl olsun dört dörtlük masa?
Ana yemekte biz verdik, güzel verdik.
Göreceğiz sizi. Masanızı da göreceğiz, yemeğinizde.
Ama güzel verdik yani puanı. Niye öyle diyorsun?
Daha yüksek verebilirdiniz. Evet peki.
Ha.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet hanımlar.
Sağ olun. Geldiniz, misafirim oldunuz.
Biz de sana teşekkür ederiz canım. Eline emeğine sağlık.
Biz de sana Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun hanımlar.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi ben de puan vereceğim. Yarın görüşmek üzere.
İnşallah.
Sevgili Leyla'cığım eline emeğine sağlık diyorum ve ben sana 7 puan veriyorum. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.